Alo. Sefa neredesin?
Tarladayım.
Oğlum acil gelmen lazım. Sana çok büyük sürprizim var vallahi.
Ya nasıl geleyim arkadaş? Zaten işin başımı açmış, bir de traktörün lastiği patladı. Lanet olsun. Gelemem.
Oğlum lan bırak tarlayı, çapayı, küreği de. Lan sen yanmazsan, ben yanmazsam. Lan nasıl çıkacak bu karanlıklar aydınlığa? Lan gelsene.
Ya karıştırma arkadaş karanlığı aydınlığı, Edison'u, ampulü, lampayı. Bırak beni, rahat bırak, gelemem diyorum ya.
Tamam lan, kapat telefonu, şimdi video atıyorum sana. Hadi bakalım geliyor mu gelmiyor mu?
Kız mı lan o?